Rüya. Efe ne yapıyorsunuz öyle?
Yapmacı oynayacağız. Yapmacı oynayacağız.
Anneciğim şarjı mı bitti?
Bir anda oraya koymaya çalışıyorum.
E hadi itin bakayım göreyim. Gidebiliyor mu?
Ne? Evet.
İt bakayım sen de koş koş it Miran'ı sürün. Ama beni ezmeyin canım. <laughs> Hayır beni. Ay beni ezmeyin. Allah Efe düştü. Rüya koş sen de koş koş koş. Yavaş gidin çarpmayın oralara. Anneciğim yardım et ama koş. Koş. <laughs> Eyvah. Miran herkese eziyor. Eyvah. Kaza yaptı. Kaza yaptı. Anneciğim yardım et. Önce çevir, çevir, çevir. Aferin. Bak çok güzel manevra yaptı. Efe kaç. Efe kaç geliyor. Kaç, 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 kaç. Kaç.
Ay çok ağır.
Ama Efe yardım etmiyorsunuz ki Zevin'e. Sen de yardım et bakayım.
Ayakkabı çalmaca oynuyor.
Ayakkabı çalmaca mı? Bu nasıl bir oyun?
Birbirinin ayakkabısını alacak. Kurmuştuk oyunu.
Ee ne yapıyorsunuz? Birinin ayakkabısını mı alıyorsunuz?
Herkes takım olacak. Ah, ne bekle.
O zaman eyvah eyvah. E bunu o zaman bir yere park edin. Arabayı bir yere park edin.
İki kişi bir takım oluyoruz.
He.
Sonra da ta karşı takım
Bir rüya binsin. Rüyayı da biraz itin Efe. He.
ta karşı, karşı takım bizim terliğimizi almaya çalışıyor. Öbür takım koyalım.
Aa Miran arabayı temizliyor. Oto, oto yıkama oldu Miran.
Anne. Arabayı ben ayakkabı giyeceğim o zaman.
Ha. Ayakkabı giyersen ama senin ayakkabını almazlar. Bence burada çıplak ayak dolaşabilirsin Efe.
Anne ayakkabı şey.
Bir dene bakayım çıplak ayak.
Anne ayakkabı şey oynayacağız.
Çıkar onları.
Ayakkabı olmazsa oynayamayayım ben.
Oynarsın anneciğim.
İşte ayak.
Aa, Miran çıkarmış ayakkabısını Efe.
Hadi oyuna başlayalım. Anne ben spor ayakkabımı al.
Ama annem çorapları nerede bilmiyorum ki.
Çantamdadır.
Anne bulamayız ki Efe.
Çantamda bir şey olmaz Efe.
Efe bir şey olmaz bak.
Ben de terlik.
Zevin ablada da terlik var. Tamam. Hadi biraz Rüyayı da itin binsin ondan sonra o da istedi. Efe hayır öyle olmaz Efe in oradan. Efe. Anneciğim in oradan. Efe ama öyle kırılır annem. İner misin? İn bakayım Efe. Efe kırılır. Efe kırılır. İn oradan.
Ayağım.
Heh. İt, itin biraz Rüyayı. Heh. Hadi sen de it Efe. Heh. <laughs> İtin itin. Rüya çevir direksiyonu çevir. Heh. Çevir sürün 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 Rüyayı.
Aa.
Eyvah herkes yıkıldı.
Aa, tamam hadi oynamamıza başlayalım.
Hadi oyuna başlayın. Arabayı götürün güzel bir yerde park edin.
Bilmeden Bir de böyle.
Heh. Tamam, burada dursun araba. Tamam ara.
Araba.
Burada dursun. Hadi teyzeciğim sen de yine oyuna başlıyorsunuz. Yürü Rüya. İn in in.
O zaman biz de rüyada takım olalım.
Tamam, ikiniz takımsınız. Buraya niye çıktın? Nasıl ineceksin oradan şimdi? Evet. Bakıyorum. İn bakalım nasıl ineceksin? Ya anneciğim hızlı indim valla. Anneciğim çıkmasan mı acaba? Biraz tehlikeli sanki orası.
Gerçekten mi?
Bana öyle geldi. Sence de öyle değil mi?
Evet.
Ha?
Yok.
İn annem oradan hadi.
İnmiyorum.
Efe'cim oradan in anne.
İnmiyorum dedim yoksa.
Bak kardeşin arkanda bak. İn oradan anneciğim.
İnmeyeceğim.
Efe'cim in oradan. Anneciğim in.
İner, inerse...
Efe. Ama bak Efe orası salıncak, öyle çıkma yeri değil ki. İn oradan.
Anne o zaman benim Luna Park'a götür.
Luna Park'a gitmek yok. İn annem hadi. O zaman biz gidiyoruz.
İnmiyorum.
Tek başına mı kalacağım burada? Peki. Emir gel gidelim. Gel gidelim anneciğim. Aa gelmiyor. Gel gidelim. Tut elimi. Aa Emir de gelmiyor. Emir nereye gidiyorsun? Emir de gelmiyor. Neyse o zaman ben de bu oyuncağı başka birine vereyim. Ha? Aa emin misin? Peki o zaman ben gidiyorum. Siz de burada tek kalırsınız. Aa ben şu oyuncağı kaydıraktan kaydırmayı deneyeceğim. Hadi gel beraber deneyelim. Bakalım. Tamam şunu bir kaydırayım. Efe kaydıraktan kaydırdığımda bakalım tutabilecek misin? Sen kaydır. Ben tutayım. Kaydır bakalım. Al bunu. Ben mi kaydırayım? Ne yapıyorsun Efe? Aa! Efe çıkma annem ama hep buralara ayaklarını bastın. Kaydır bakalım kayacak mı? Aa! Nereye? <gasps> Oyuncağı attın. Efe niye atıyorsun anneciğim?
Git.
Gideyim mi? Kardeşine kim bakacak? Nerede o? Emir ne yapıyorsun sen orada?
Orada
Emir düşersin anneciğim.
geliyorum aşağı.
Ay tut tut kardeşini tut. E, ne oldu?
Kulağım gitti.
Kulağın mı gitti? Kulak olmasın o, kulak mı? Vurma anneciğim, vurma kardeşine, inin oradan. Dur itme onu. Efe itme itme annem.
İndi.
İndi evet. Çekil bakalım sen.
Oh.
Bağırmayın. Ben şunu kaydırayım bir bakalım. Eyvah! Eyvah kaçıyor, kaçak var. Hayır! Emir gitmek yok. Kaydırdın mı? Atma! Atma Efe! Efe atma! Anneciğim. Efe bir daha sana bir şey almayacağım.
Tamam ben söz kaydıracağım.
Ama çok ayıp bu yaptın. Atıyorsun.
Kaydıracağım söz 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 söz.
Tamam al.
Yok içi kaydıracağım ama.
Al. Emir nerede?
Ay şaka kaçıyor.
<gasps> Ay Emir, Emir, Emir. Gel gel gel.
Ben de kaydırıyorum.
Kaçmak yok. Burası, buraya buradan çıkış yok. Kaydır bakayım. Wow, bayağı uçtu. Bak Emir alıyor onu. Efe oyuncağını Emir alıyor. <laughs> Aldı bile, aldı bile. Yakala yakala, merdivenlerden in daha kolay. Merdivenlerden in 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 in. Aldı bile Emir. Efe yerlere niye atıyorsun kendini bebeğim, atma, al hadi. O oyuncağı da bana verin yeter, çok yere düştü.
Ben götürürüm, ben götürürüm.
Hadi yürüyün, ellerin, ellerinizi dezenfektanlamaya yürüyün. Ne güzel bir kitap bu ya böyle. Biraz kitap okuyayım. Anneciğim, Efe'cim biraz kısar mısın onu annem? Kitap okuyorum. Ne izliyorsun öyle?
Roblox.
Efe'cim bir lütfen biraz kısar mısın anneciğim? Kitap okuyorum lütfen. Efe hala kısmadın sesini. Kıs onun sesini anneciğim. Telefonu bırak ayrıca elinden. Çocuklar çok fazla telefon izlemez Efe. Ver bakalım. Tamam. Efe'cim telefonu ver. Efe telefonu ver. Ver telefonu annem. Telefon yok. Sürekli telefonla oynamak yok. Kitap okuyacağım. Sessiz ol annem. Heh. Ben kitap okuyayım birazcık. Efe, anneciğim o kardeşinin yürüteci oğlum. Ve ses çıkarıyorsun. Kitap okuyamıyorum Efe. İner misin ondan? İn anneciğim, niye sen ses çıkarıyorsun böyle? Kitap okuyorum annem. Aa Efe yapma böyle şeyler. Allah Allah. Hayır anneciğim, televizyonun sesini de açmak yok. Kitap okuyorum bebeğim. Lütfen Efe yapma böyle şeyler. Kızıyorum Efe. Bir okutmadı kitabımı ya.
Efe ne yapıyorsun anneciğim?
Oyun oynuyorum anne, sıkıldım.
Ama anneciğim kitap okuyorum Efe. Ama sen hiç izin vermiyorsun bana. O zaman ne yapalım biliyor musun? Sana da gel bir eğlence bulalım. Ne dersin? At onları oraya. Sana da bir eğlence bulalım mı?
Hı hı.
Sen bu kitabı okuyor musun? Aa, gel sana kitabı okuyayım. Beraber okuyalım o zaman.
Resimli mi?
Evet. Hayır, içinde resimleri yok Efe. İçi boş. Ama çok güzel bilgiler var içinde. Çok değişik şeyler öğreneceksin. Ne dersin? Efe ses çıkartmak yok Efe. Bu yaramazlığını ne yapacağız? Anne. Şimdi seni yakalayacağım Efe. Şu kit- ay kitabım. Gel buraya. Gel buraya.